Hepinize merhaba arkadaşlar. İkiz Brolar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abim ve biz kardeşimle beraber Roblox oynuyoruz. Bak karş, bakın karşımdaki şu bu bu abim. Bu abim. Şu da Mirza kardeşim bu. Mirza. Şimdi gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün e, oyun oynayacağız. Şeyle, Roblox'ta.
Evet.
Yeni araba.
Hadi bir yerlere gidelim.
Beni takip edin.
Burak, İlk önce senin evine gidelim.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Ben arabamı değiştireyim.
Senin evin hemen yanında zaten.
Tamam.
Mirza.
Ben abi benimki de yakın. Ben de şununla geleyim.
Tamam. Bekle. İlk önce Burak'ınkine gidelim.
Abi ben şununla geleceğim.
Sonra seninkine gidelim Mirza.
Tamam. Ondan sonra seninki.
Evet, ondan sonra da benimkine gidelim.
Geldim ben, siz gidin. Siz gidin, ben geleceğim. Ama Burak'ın evine gidiyoruz değil mi?
Tamam, evet.
Ben yavaş yavaş gidiyorum ha. Ben yavaş yavaş geleceğim.
Geldik, benim evim burası arkadaşlar.
Benim evim en efsanesi. Zaten bende gördüğünüz gibi Ford G T var. Ee, bir de bende daha güzel arabalar var. dokuz yüz binlik var. sekiz yüz binlik var. Bu, bu oyunda bilenler yoruma, yorumlara yazabilir. Buranın evi böyle.
Arkadaşlar şimdi ev evimi yapıyorum.
Ve evin içine ge-, gezelim. Evin içine. Zaten bir şey yok. En iyisi benimki. Zaten.
Arkadaşlar şimdi evin evimin yarısını yaptım. Param da çok azaldı.
Ben hepsini yaptım.
Gelin hadi.
Neyse hadi gelin şimdi benimkine gidelim. Ya da sen ev turu yap.
Tamam, ben evimi gösteriyorum arkadaşlarıma.
Sen göster.
Ay ben de seninle gelim.
Arkadaşlar buraya buraya ben buraya ben asansör yaptım.
Dur dur ben gitmeyeceğim.
Şimdi gelsin. Yok.
Asansör bende de var.
Abi nereye gidiyorsun sen?
Gidelim biz.
Bir yere değil.
Ha bekleyin, ben de geliyorum.
Hadi gelin benim evime gidiyoruz şimdi. Benim takip edin.
Abi şimdi benim evime gidelim ya.
Neresi?
Gel.
Sol. Sola mı döneceğiz? Ha, sağ mı? Tamam bekle bizi. Ben yavaş
Burak gel.
Hadi hadi.
yavaş geleceğim. Nerede?
Hadi gidelim.
Dümdüz mü?
Yavaş gidin ha.
He şurası.
Nereye? Bekleyin.
Burak ne yapıyorsun?
Ben yavaş yavaş gideceğim.
Bekleyin. Burak bekle.
Ha burası.
Neresi? Ha bura.
Bekleyin. Burak bekle bekle.
Mirza sen neredesin?
Benimki de yani.
Geliyorum.
Şimdi Mirza sen ev turu yap. Yani Burak sen Mirza'nın evini göster.
Tamam arkadaşlar. Mirza'nın evi böyle. Üst katı yok. Şöyle kapıyı açalım.
Benimkini görseniz arkadaşlar.
Açılmıyor. Evet abiminki efsane.
Ben her şeyi tamamladım. Bir tek şey arabaları koyma yeri kaldı.
Hadi gidelim abi senin evine.
Hadi gelin gidiyoruz. Beni takip edin.
Sağdan mı soldan mı?
Beni takip edin.
Neredesin?
Sağdan gidiyorum.
Burası değil mi?
Dur bakayım.
Ama çok iyiymiş.
Evet bura.
Bakın arkadaşlar, abimin evi böyle.
Rengini falan değiştirdim. Oraya isim yazmaya çalıştım da öyle gözüktü. Böyle de çok havalı oldu. Bence asansörü var, ofisi var.
Evet.
Buralara arabalarımı koydum.
Ben arkadaşlara göstereyim evi.
Ben de geleceğim.
Ben de.
Siz de gelin.
Bakın benim Nissan G T R'ım var.
Bakın.
Bu var.
Arkadaşlar bak, Nissan G T R var.
Bu var.
Bir de efsane.
Hatta sen e, evini göster.
Benim çok sevdiğim bir tane araba var.
Bak, evimi göster. Sonra ben bütün arabalarımı gösteririm.
Tamam. Arkadaşlar.
Yani güzel arabalarım bayağı.
En güzel arabası şu. Nerede o güzel araba?
Burak, Ford G T var.
Yukarıdadır Burak.
bir milyon yüz binlik Ford G T. En iyisi.
Bu değil.
Burak burada da arabalar var.
Arkadaşlar bakın, burada da arabalar var.
Yani.
Ama o çok güzel dediğimi koymamış.
Tamam hadi dışarı gelin. Şimdi Burak gösterme. Bir tane araba çıkartacağım.
Tamam.
Dön arkaya.
Arkadaşlar Efso, ben biliyorum o arabayı. Tamam arkadaşlar, çıkartıyor.
Ve gösterebilirsin. Şöyle bir dakika.
Bakın Efso.
Bir dakika. İşte bu. dokuz yüz binlik araba.
Efso.
Ve bir tane daha var. Daha güzellerini göstereceğim.
Dur ben bakmıyorum.
Bir tane daha var. Bakabilirsin, bakabilirsin.
Arkadaşlar tamam.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bakın Efso bu da.
Diğeri de Ferrari.
Bu Efso.
Bu. Daha çok güzellerim var. Daha bir sürü arabam var.
Abi sileyim mi bunu?
Şimdi bakın. Nissan G T R çıkartıyorum.
Bakın.
Nissan G T R'ım da var. Böyle.
Abim zengin benim.
<laughs> Ben her şeyi aldım. Şimdi Lamborghini'm var. Neyse ben söylemeyeyim.
Evet, Lamborghini de var.
Siz bakın.
Bakın. Orada.
Bakın böyle Lamborghini var. Başka başka ne göstereyim?
Öbür Ferrari'ni de göster varsa.
Bir de şu var. Bir de bu var.
Evet, o da var.
Bu aslında çok şey. Hmm.
Tamam hadi gel gidelim.
Ama ben şu, en çok yani şu arabayı çok seviyorum.
Hangi?
Bunun tipini çok seviyorum ben.
Evet.
Çok güzel.
Hadi abi gidelim.
Şuna bak. Tamam bir dakika, ben bir tane araba çıkartayım.
Bekle.
Ben burada bekliyorum sizi.
Işığımı açtım ben.
Benim arabam ne olsun, şu olsun. Tamamdır, Nissan G T R'ımıza biniyoruz.
Geliyor.
Hadi gidelim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi beni takip edin.
Bekle, yavaş yavaş git. Çünkü ben de yavaş yavaş gideceğim. Ben yavaş yavaş geliyorum arkadan.
Arkadaşlar abimin tabletinde biraz donuyor, ondan böyle.
Yo, ben bilerek kendim yavaş gidiyorum.
Evet. Şaka yaptım ben. Arkadaşlar bakın bu yarış da böyle. Yeni yarış.
Burak bunu biliyorlardır zaten.
Bir de arkadaşlar şu Ferrari de güzelmiş.
Bu biraz sokak yarışı.
Abi şu Ferrari'ye bak.
Burayı bilirsiniz. Ha?
Ferrari'ye bak.
Hangi?
Şu giden.
Ha, şu mavi mi?
Ben arabamı değiştiriyorum.
Hı hı.
Bende daha iyileri var.
Arkadaşlar durun. Olmuyor. Başlangıçta başlangıçta tipimi sevdiniz mi? Göstermiştim.
Hayırdır yahu? Bak al. Al, bende de Ford G T var, al. Bu Ferrari bana şekil yapıyor. Ben de bir Ford G T'mi çıkarayım da.
Ben de Porsche'yi çıkarttım. Arkadaşlar bende Porsche var. Bakın.
Hayırdır ya? Sen kime hava atıyorsun? Sen kime hava atıyorsun sen?
Hadi abi gelin de gidelim.
Benden iyi tipi olan var mı lan? Ha? Yarış diyor. Yarış diyor ya.
Abi ben şurada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.